Sıfırla da başladık ama şöyle 5 attı bakayım. Bir 0 daha vurayım ben. 6 vurduk. Hadi bunda da yenil. 0. Allah kahretsin. 15. Run'la bir de komik olur. Yani böyle kaç direkt alıp DL'yi. Komik olur. Güleriz yani. 9 vurdum. 6 vurdu. İyi güzel.
Güzel.
Başladığım yere geri geldim. Şöyle birkaç tane winleyeyim. En azından bir BGL'yi göreyim. Çok güzel olur. 8. Güzel vurdum. Hadi bunu geçemezsin.
Ya ya.
Tamam. 5 TL kazandın. Golle. Big win. 5 FL. Aha, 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 aha. Tamam, 5 TL'sini aldık. Hop şuradan vuralım. 3 vurduk. 8 vurdu. Yapma hocam bunu.
Öyle.
Go on diyor. Neyse alalım bunu. Açıyorum. 9 vurdu. 5 vurdu. D 20. Eksi 20. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? 5 aç. Al, açalım.
Olur.
5 vurdu. 8 vurduk. İyi. 8. Go on diyecek mi dedi. Açalım. 2 room diyor. 7 vurdu. Diğerini de vur bro. 5. 9. <laughs> Aldım aldım da yine başladığım yerdeyim ya. 2R'ye devam diyelim adama.
Olur olur.
Tamam. Hiç kötüyüz. 0 neymiş kanka. Belki ben de atarım. Yani ikisinde de yendi. Kaç atacağım buna? Eksi 25 vallahi. 15 TL birim. Kapattık bunu. Bunu aldık. Bunu alacağız zaten 15 TL'yi. Bunu bilmeyen yoktur. <laughs> Aldık güzel.
Aha bir attı lan. <laughs>
Çok iyi oğlum ya. Yine başladığım yerdeyim ama en azından birazcık win'e hasret kalmışım ya. 10 DL birim. 4 attın 4 aldım brom benim. 10 DL kârdayız tertemiz. Benim team'i çek. Ya senin team muhtemelen TP'ci gibi geliyor ya. Oraya gel tamam, orayı istiyorsan gel. Orada çekeyim gel. Hadi bekle seni burada bir alayım. Oraya oraya diyorsun ya, gel seni burada bir alayım. 5. Ya oğlum ne mal adamsın ya. Kazandı ya bir de. Çocuğu. 10 atmıştı değil mi o? Evet 30. Açtım 10 DL. 4 vurdu. Al sana. Başladığım yerdeyim yine. Hiçbir şey kazanamadık ya adamla. Şunu bir alsam. Aldım. Güzel. O artı 10 DL. 5 TL de almak istiyorum senden. Sonra Allah'a emanet. Hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tax da verdim bir de bugün. 4 vurdu.
Oo.
İkinciyi de 4 vurdu. 3 vurdum kanka, ciddi mi ya?
Ay şansa bak.
Eksi 5 TL şu an. Go 15 at. At 15 açayım. 6 vurdu. İkinciyi düşük vur. 3 vurdum ya. Yapma amına koyayım bunu ya. Attı 15. Tamam. O zaman şurayı kapatayım. Buraya mı geçeceğim orospu çocuğu gel.
Bunu alak. Hadi. Vurdum 7. 15 TL attım diyor. Ben sana farklı bir şey mi dedim? Adamın ismi Trik. Hayır gelir mi bu adamdan bilmiyorum ama.
<laughs> Buna girecek tip yok gibi de. Bakayım belki de vardır.
Bence de bak 5 VL atacak.
Veya bu zengin.
Allah Allah attı. İsmi de Trik ama.
Bunun zengin tipi var o zaman.
Vurdum 7. 6 güzel. 5 TL.
Güzel.
Başladığımız yerdeyiz yine. Şöyle bir BGL'yi görsem envanterimde %50 bir rahatlama gelecek. Zaten bugün hedef 30-40 falan kassam yeter. Zarar kapansın. Ya da 7 yine aldım güzel.
Dur neyse bilmiyorum bari böyle.
10 açalım kardeşimize. 2 7 güzel ya işte bu ya. Çok iyi.
Çok iyi.
9'unu da aldı kendi 9'unu. Mis ya. İşte her player böyle olsa keşke.
<laughs>
NT kankam benim. NT.
Kankam benim.
Başladık yine amına koyayım.
Canının sağlığı daha
Kankam benim.
Yine.
önemli. Şöyle kardeşimize yağcılığı çektik.
Abi dönem.
Ona 7 attı.
Hadi.
Bunu da geçersem ah be oğlum, ah be oğlum. DD 20. Al brom.
Eşek.
10 açalım bu kardeşimize. 4 attık. Allah da seni kahretmesin. Canının sağlığı falan dedik ama şimdi bizden almaya başladı reisimiz. 5 TL açalım bu kıymetli kardeşimize. 9 attı. Neymiş 9? 4 attık. DD 10. Al bro. 5 açtık. Açacağız. Şu yanlara vuralım biraz. 2 attı zaten. <laughs> Ha ha. Ha ha. Yine 5 açıyoruz ama hadi bakalım. Vurdum. 2 ne kanka? Bu kadar az vuramam ama ya. DD 10. Bunu alıyorum bak, iyi izleyin. Ama 5-5 de atma, stabil girme ya. Of. Bunu alıyorum ama neyse 1 attı zaten, otomatik aldım. Eksi 15 TL şu an.
Seviye giden sıkıntı yok.
Kanka.
Beni bir de çeksene gel.
Bekle, 4 attı. 3 ne kanka ya? Of. Çektim, şans getir kanka bana, hadi bakayım, çektik seni. Hatta hand'i de şu hand yaparım.
Haydi hocancı.
5 TL'sini açarım.
İçim ben de işliyordum
Ben sana vereyim bir tane.
Allah kahretsin ya.
ha.
Al.
Bu DD 10.
Ay amına.
Ne kanka bu hand bakayım. Bekle deneyeyim. Ha güzelmiş. Hadi bakalım şans getirsin. 5 TL.
<clears throat>
5 vurdu. İyi güzel bakalım. Hand'in ya hayrını görelim ya. Eksi 25 şu an çünkü.
Comeback is real.
Hadi comeback gelecek hadi. 9.
9.
Alengirli sayı atıyor bir de. 9 ne kanka? 2'yi de geçeyim. Of su şeyi hadi şans getirsin ya. 15 açıyorum hemen.
İki Neyse bro.
1 açtım. Vuruyorum. 9. 4. İşte bu ya.
Baba, real.
Comeback is real. Bu
Lan.
Baba, comeback is real man.
item bizim hayatımızı kurtardı ya. 15 bir tane daha açalım.
Oy. Baba Bekir'de.
8 vurdum, 5 vurdu. Bu item var ya, bu item bizi kazandırıyor ya.
Baba mükemmel.
Room değişeyim kankam benim.
Aa,
<laughs> Neyse 15 açalım.
<laughs> Haydi hocam hiç kaybetmeden hadi lan.
Güzel. İşte bu ya. İşte bu ya.
Vallahi.
5, 14 daha kaç? 39. Şu an artı 39.
İyi iyi.
Hadi bunu da açıyorum.
Tamam. Hadi lan bunu da kazanırsak var ya of feci olur.
3 neymiş? 8. Ah be. Çok açgözlü olunca çünkü gidiyor her şey. 9 vurdu. 5 yapma ya.
Hı hı.
30.
Lan inşallah comeback atmaz şuradan lavuk.
Yok yok, atamaz oğlum, öyle şey olmaz. Bak şimdi hatta haha yazıyorum. Bunun sayesinde alıyoruz bak. Haha her zaman kazandırır. İzle bak. 2 vurdu. 4. Aynen öyle.
20 falan atarsa 2 yorum açarsın. 15 yorum gidelim.
Şimdi haha yazıyoruz kanka. 15 TL attı. 9 attı. Ben de 9 attım. <laughs> Eksi 5 TL'yiz şu an. Bakalım neler olacağını göreceğiz. 10 açalım. Oğlum hep de 10'da kazanıyoruz, 15'te veriyoruz. Bu sefer 10'da da kaybettik değişiklik olsun diye.
Ha,
Değil mi? 10. Bak buradan itibaren geliyor bir comeback.
Reconnect attım ben.
İzle, 7 vurdu. 2 ne kanka ya. Adamı çok verdik. Go on diyor. At kanka. 10. Açalım şu kardeşimize. 8 vurdu. 0. Bir şey de biz alalım değil mi?
Güzel.
Arada biz de alalım değil mi beyler?
Güzel.
Değişiklik olması iyidir yani. Arada bizim de almamız güzel olabilir.
Aynen.
Acaba şey taktiğini deneyen var mıdır? 8 güzel. Acaba şey taktiğini yapan var mıdır?
Güzel.
Mesela bunun gibi sadece tek bir şeye bağlı kalıyorsun rulete. No tax on enter gibi sadece bir rulete vuruyorsun.
Kanka bazıları böyle aceleyle falan oynuyor ya. Bazen mesela ben şuraya buraya vuruyorum.
10, 20.
Eskiden 2 maç 2 maç.
2 de açıyorum.
Bak zorla sıracağız ama.
1.
Dur bekle zorlayacağız bekle.
2 açayım be canımın içi.
Şimdi 3 falan atar. Bir daha sıkıntıya girmeyelim.
8 vurdu. Şöyle sağa sola bir kere vuruyorum. Vuruyorum 3. Allah kahretmesin. Ama gerek de yok ya. Ondan devam biz. Şöyle bak. Şuraya vuracağım. 8 güzel.
Ananı sikim yanlışlıkla vurdum.
1, o zaman D'de 5 diyorum kanka.
2 rum.
Neden 15? Param yok. Tamam.
22 rum.
0 attı.
Kanka bak ben işte bu yüzden dedim. Sıkıntı bak 20 girse var ya.
D'de 15 45 mi vereceğiz kanka ya?
Oo. Aynen 45.
Ya TP de yok. U'dan kontrol ettim.
Ya terik deniyor kanka terik.
Ya bunu yolluyorum kanka ya.
Yok kanka CP falan yok amına koyayım.
Siktirsin gitsin. TP yok oğlum. Kontrol ettim her şeyi.
Ya bu
Kanka şimdi modalın da 50 DL iken 50 DL adam da açmak mantıksız bence.
aynen.
5 DL açıyoruz kardeşimize. 7 vurdu.
Dur bekle ben de geliyorum.
2 vurduk. Allah kahretmesin.
Biraz.
Eksi 10. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Onu açıyoruz. 7 vurdu. 4 vurduk. <laughs> 20 seri. Yavaş yavaş atıyorum ya. Madem seri diyorsun. Al. Otokollekt açmış kanka adam bir de ya. Bu ne ya? Bu BGL'yi de kaybedersek çok büyük sıkıntı. At DL. 10. Hadi. Açtım. Akif James 09. Tık tık.
Akif James yaktı bizi ya.
Ama Hames yazdın kral olmadı ki.
1. Akif James de bizi kurtaramayacak bugün ya. Kaç atmıştı bu? 10 mu? 15 mi?
Hmm.
D 20. Son 25 TL modal. Hadi bakayım. 20'yi açtık adama. Vurdum 1. Bu ne kanka ya?
Amına koyayım.
2 attı. 1 at. 0 attı. Eyvah 3x yedik. Nasıl ödeyeceğiz? Eksi 40. Go 11 um diyor. Kanka 5 TL modalım kaldı. Açsam mı? 11 um açsana. Açıyorum. Bekle orospu çocuğu.
Oğlum sen nasıl getireceksin ki?
Bilmiyorum ki, hemen bulmam lazım. 11 um. Açtım. 8 vurdu. 8 vurduk. Aldık, iyi tamam.
Güzel kurtardık.
Ya da gazlasam 5 ile katlayabilir miyim ki?
Ben olsam gazlardım ya.
Ben 5'i bir um basayım o zaman. Dur bekle.
Ya çıkacağım ya batacağım.
Büyük görebileceğiniz beti atıyorum şu an. Gaz 5. Millet 2 DL oynuyor burada. Bak Go 2 2 room diyor. Gaz 5. Hadi kanka. Hadi kanka. Gaz 5.
Onu çekenler beşi çekmeyenler ha.
D D 5.
Hadi isme bak lan.
Hadi. Hadi. Hadi 0 atacağım. 9 attı kanka o da. 7 attım. GG. Al bir tane vuruyorum. Vurdum. 1.
<laughs>
<laughs>
Gel bir daha vs. Gitmiş senin şans. Böyle bir
Vallahi bitti.